Beceri temelli soruları çözmeye devam ediyoruz. 11. sorudan başlayalım. Tüm kenarları birbirine eşit ve karşılıklı kenar çiftleri paralel olan dörtgenlere eşkenar dörtgen denir. Eşkenar dörtgenin tanımını yapmış. Şurada 1 liranın kaç kuruş olduğunu bize vermiş bilgi olarak. Çünkü soruda kullanacağız. Bir camcıya cam kestirmeye gelen bir müşteri camdan kesilecek her bir santim için 5 kuruş ödemektedir. Örneğin yukarıda verilen bir kenar uzunluğu 30 santim, yani şuralar 30 santim. Eşkenar dörtgen şeklindeki cam gösterilen ok yönünde kesildiğinde bu işlem için 30 çarpı 5, çünkü şurası 30 santim uzunluğunda, 150 kuruş ödenecektir diyor. Şimdi bize sorulan soruya gelelim. Aşağıda boyutları 60 santim, şurasının uzunluğu 60 santim ve 40 santim, bu kenarın uzunluğu da 40 santim olan paralel kenar şekildeki cam bir kenarı 20 santim olan eşkenar dörtgen biçiminde eş parçalara ayrılıyor. Buna göre kesme işlemi en çok kaç TL ödenmesi gerekir? Şimdi biz şurası 40 santim olduğu için şu kenarın uzunluğu, ben bunu şöyle tam ortadan 20 bölsem, şurası 20 santim, burası da 20 santim olur, doğru mu? Ve şu çizdiğim çizgi kaç santim uzunluğunda? 60 santim uzunluğunda olacak. Pekala, şu 60'ı da 3 parçaya bölsem, şöyle 20, 20, 20, 20, 20 şeklinde. Ve böylelikle bu çizdiğim çizgilerin uzunluğu ne kadar? 20, pardon 40, 40. Topluyorum bunları. 140 santimlik bir kesme işlemi gerçekleştirdim. Her bir kez santimden 5 kuruş aldığına göre 140 santim için 5 ile çarpıyoruz. 700 kuruşluk bir ödeme gerçekleştireceğiz. Bize TL şeklinde sorduğu için 700 kuruş kaç liradır? 7 TL'dir. Cevap Kaan odasına bir kitaplık yapmak için uzunluğu 360 santim, kalınlığı 10 santim olan düz bir tahtayı önce 4 eş parçaya, sonra bu parçalardan birini 3 eş parçaya ayırıyor.
B olacak.
Yani şurası, şu çubuğun, gördüğünüz çubuğun uzunluğu 360 santim ya, 4 parçaya ayırdığı zaman her birine 90, 90, 90, 90 santim olacak. Bir tane parçayı da 3'e böldüğü için şu küçük parçaların uzunluğu 30'ar santim olacak. Devam ediyoruz soruya. Daha sonra elde ettiği uzun parçaları yatay, kısa parçaları dikey koyarak aşağıda kitaplığı yapıyor.
Kaan yaptığı kitaplığın bir rafının genişliği kaç santimetredir? Şimdi 3 rafta özdeş olduğu için ben şuradakini bulmaya çalışacağım. Şimdi yukarı kaydıralım bize verilenleri tekrar bakmak için. Bakın şu yatay olan kitaplığın tahtanın uzunluğu kaç santimdi? Burada bulmuştuk 90 santim. Pekala, tahtanın kalınlığı kaç santim? Çünkü şuradaki kısım kalınlıkla ilgili 10 santim. Dolayısıyla kitaplığın toplam uzunluğu 90 artı 10'dan 100 santim olacak. Seçeneklerde 100 santim hangisinde? C seçeneğinde. Cevap C olacak. 13. soru. Kağıt ebatları belirlenirken dünya standardı kabul edilen Alman DIN standardı kullanılmaktadır. Bu standartlara göre A0, B0 ve C0 olmak üzere 3 kağıt ölçüsü bulunmakta. Bu ölçülerdeki kağıtlar katlanarak farklı kağıt ebatları oluşmakta ve buna göre kağıdın ismi değişmektedir. Örneğin A0 kağıdını ortadan ikiye katladığımızda yeni oluşan kağıt A1, A1 kağıdını ortadan ikiye katladığımızda yeni oluşan kağıt A2 olmakta ve aşağıda verilen şekilde devam etmektedir. Bir adet A0 kağıdının ağırlığı 80 gram olduğu bilinmektedir. Şimdi A0 80 gramsa eğer bu ortadan ikiye katlandığında A1 elde ediliyorsa A1 A0'ın yarısıdır. Yani 40 gram olacak. Aynı mantıkla A2 20 gram olacak. A3 10 gram, A4 5 gram, A5 ise 2,5 gram olacak. Şimdi devam ediyoruz aşağıya soruya. Zeynep bir kargo şirketi ile 1200 tane A4, 200 tane A3 kağıdını bir kutuya yerleştirip göndermek istiyor. Kargo şirketi gönderinin kütlesine göre ücretlendirme aşağıdaki tabloda verilmiştir. Zeynep'in kağıtları koymak için kullandığı kutunun ağırlığı 1700 gram olduğuna göre Zeynep bu gönderi için kargo şirketine kaç TL ödeme yapmalıdır demiş. Şimdi kutunun ağırlığı 1700 gram. Şurada dursun, yazalım kenarda. Pekala, 1200 tane A4 kağıdının ağırlığı ne kadardır? Bir tanesinin ağırlığı 5 gram olduğuna göre 1200 tanesinin ağırlığını bulmak için 1200'de 5'i çarpıyoruz. 6000 gram yaptı. Şuraya hemen yazalım 1200, 1700'ün altına. 6000 gram. Peki 200 tane A3'ün ağırlığı ne kadar? Bir tane A3'ün ağırlığı 10 gram. O yüzden 200 10'u çarpıyoruz. Yine sıfırlar yokmuş gibi 1 ile 2'yi çarptık 2. Arkasına 3 tane sıfır ekledik pratik olarak.
2000 gram. Ve bunların hepsini topluyoruz. Çünkü toplam kutunun ağırlığını bulmam gerekiyor kargo şirketine ödeyeceğimiz parayı bulmak için. Toplamları 9700 gram. Tabloyu incelediğimiz zaman gönderilerin kütlesi kilogram şeklinde olması gerekiyor. Biz gönderiyi kilogram olarak bulduk. Bunu hemen kilograma çeviriyorum. 9700 gram 9,7 kilogramdır. Pekala, bu hangi aralıkta? Şimdi ona inceleyelim. 9,7 kilogram şurada gördüğünüz aralıkta. Bu aralığın ücreti de ne kadarmış? 8,50 TL, yani 8,5 lira. Seçeneklerde var mı? Var. Cevap Ceyhan olacak. 14. soru. Basılı materyallerde kullanılan yazı karakterlerindeki harf büyüklüğüne punto denir. Eda öğretmen 14.400 kelimeden oluşan bir düz yazı metnini 14 punto ile yazıyor. 36 sayfa tutan bu yazının puntosunun büyük bulup 12'ye indirdiğinde sayfa sayısının azaldığını ve her sayfadaki ortalama kelime sayısının 50 arttığını görüyor. Buna göre yazı 12 puntoya indirildiğinde metin toplam kaç sayfa tutmuştur? Şimdi puntoyu biz küçülttüğümüz zaman yazılar küçüleceği için bir sayfaya sığacak kelime de artmış olacak. Dolayısıyla toplam sayfa sayımız azalmış olacak. Pekala, ilk önce şunu yapacağız. 14.400 kelime 36 sayfaya sığıyorsa demek ki her bir sayfada kaç kelime olduğunu bulabiliriz. Yani 14.400'ü 36'ya bölüyoruz. Bölme işlemi 1'in içinde 36 yok, 14'ün içinde yok, 144'ün içinde 36 4 kere var. Hemen çarpıyoruz. 24, elde var 2, 12, 14. Bakın tam olarak çıktı. 0, 0, 0. Kalan 2 sıfırı hemen şuraya aktarıyoruz. 400. Demek ki 14 punto ile yazıldığında sayfada 400 kelime var. 12 punto ile yazıldığında sayfada 450 kelime olacak. Pekala, 14.400 kelime sayfa başı 450 kelime oluyorsa kaç sayfa oluştuğunu bulmak için bölme yapacağız. 1'in içinde 450 yok, 14'ün içinde yok, 144'ün içinde 3 kere var. 3 kere 450 1350 yapar. Çıkarıyoruz. 0. 4'ten 9 çıkmaz. Komşuya gittik. 14'ten 9. Burada 3 kaldı. 0, 0. Yukarıdaki 0'ı aşağı indiriyoruz. 32. 900 çıkardık. 0, 0, 0. Kaç sayfaymış? 32 sayfa. Yani 14 puntoda 36 sayfa olan bir yazı 12 puntoya indirildiğinde 32 sayfaya düşüyor.
15. soru. Tüm kenarları birbirine eşit ve karşılıklı kenar çiftleri paralel olan dörtgenlere eşkenar dörtgen denir. Sınıfa 1,8 metre uzunluğunda ince bir tel ile gelen Ayşe öğretmen teli farklı uzunluktaki iki parçaya ayırıyor. Daha sonra bu parçaları büküp uçlarını birleştirerek kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan iki tane eşkenar dörtgen yapıyor. Buna göre bu parça tellerin santimetre cinsinden uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi eşkenar dörtgenin çevresi hesaplanırken bir kenarı 4 ile çarpılarak bulunur. Ya da tam tersini söylemek gerekirse çevresi bilinen bir eşkenar dörtgenin bir kenarını bulmak için 4'e bölmeniz gerekiyor. Yani burada seçeneklerde 4'e bölünebilen sayılar arıyoruz aslında biz. A şıkkından başlayalım. 60 4'e bölünür. Yani bir parça 60 olabilir. Ancak 120 4'e bölünemez. Neden bölünemez? Şimdi onu izah edelim. 4'e bölünebilmenin kuralı son iki basamağa bakacaktınız. Son iki basamak eğer 4'ün katıysa sayı 4'e tam bölünebiliyordu. 10 4'ün katı olmadığı için 4'e bölünemez. Dolayısıyla 60'a 110 olamaz. Zaten toplamları da 180 olmuyor. Bir de o açıdan bakmak lazım. 32 ile 128. Evet, toplamları bunların kaç oluyor? İlk önce ona bakalım. 1,8 metre yani 180 santimetre olması gerekiyor. 128 ile 32'yi toplarsak eğer biz 0, 5, 6, 160 santim. O yüzden olmadı. Bakın ikisi de 4'e bölünüyor aslında. 68'de 112. Toplamları 180 yapıyor mu? İlk önce onu inceleyelim. Evet, 180 yapıyor. Pekala ikisi de 4'e bölünüyor mu? 68 4'e bölünür. Çünkü 60 4'e bölünüyorsa 64 68. 112 4'e bölünür mü? Son iki basamağı 12 4'e bölünür. O yüzden cevap C. 16. soru. Aşağıdaki panoya yerleştirilen ışıklandırma sistemiyle numaralandırılmış karesel bölgeler içindeki harflerin anlık olarak yanıp sönmesi sağlanmaktadır. Panodaki ışıklandırma sistemi çalıştıktan 1 dakika sonra tüm karedeki harfler, yani hepsi yanacak. 2 dakika sonra sadece numarası 2'nin pozitif doğal sayı katı olan karedeki harfler, yani 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde olan harfler yanacak. 3. dakikadan sonra numarası 3'ün pozitif doğal sayı katı olan karedeki harfler yanıp sönmekte. Yani 3, 6, 9, 12, 15 şeklinde. Bu şekilde devam ederek 40 dakika sonra sadece 40. karedeki harf yanıp sönmekte ve ardından ışıklandırma sistemi kapanmaktadır. Buna göre panonun ışıklandırma sisteminin çalıştığı süre içinde kaçıncı karedeki harf en fazla yanar? Yani burada aradığımız şey aslında Hangi doğal sayının daha çok çarpanı var? Çünkü örneğin 18 mesela 1. dakikada yanacak. 2. dakikada 18 2'nin katı olduğu için 2. dakikada da yanacak. 3'ün katı olduğu için 3. dakikada da. 4'ün katı olmadığı için bakın 4. dakikada yanıp yanmayacak. 5. dakikada yanmayacak. 6. dakikada yanacak. 7'de yanmıyor. 8'de yanmayacak. 9'da yanacak. Bir de 18. dakikada yanacak. Gördüğünüz gibi 18'in yanabileceği dakikalar 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Aynı şekilde 24'te de bölenlerini bulmaya çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. Bakın 24'te daha çok var yanma ihtimali. 36'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36. 40'a bakıyoruz. 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 40. Evet, şimdi kaçar defa yanıp söndüklerini belirleyelim. 18 toplam 6 defa yanıp sönecek. 24 8 kere yanıp sönecek. 36 9 kere yanıp sönecek. 40 ise 8 kere yanıp sönecek. Pekala, en fazla yanar dediği için 36 en fazla yanacak. 17. soru. Bir apartmanda iki tane asansör bulunmaktadır. Bu asansörlerde meydana gelen teknik bir arıza sebebiyle asansörlerden biri kat numarası 6 ve 6'nın pozitif doğal sayı katı olan katlarda, diğer kat numarası 8 ve 8'in pozitif doğal sayı katı olan katlarda durmamakta, diğer tüm katlarda durmaktadır. Bu arızaya rağmen apartmanın her katında en az bir asansör durmaktadır diyor. Bülent Bey'in evi bu apartmanın en üst katında olduğuna göre kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi birinci asansör 6'nın katı olan katlarda durmasın. Diğeri de 8'in katı olan katlarda durmasın. Yani birinci asansör 6. katta, 12. katta, 18. katta, 24. katta. Diğer asansör ise 8'in katları olduğu için 8, 16, 24 devam ediyor. Dikkatli baktığınız zaman iki asansörde 24. katta durmuyor. Ama şuradaki öncülde Bu arızaya rağmen apartmanın her katında en az bir asansör durmaktadır diyor. Yani bina 24 kattan fazla olsaydı eğer 24. katta asansörler durmamaktaydı. O yüzden bina en fazla 24'ün bir alt sayısı olan 23 katlı olmak zorunda. Bülent Bey de en üst katta oturduğuna göre en fazla 23. katta oturabilir. Daha fazlasında şu cümleyle çelişir.
18. Soru.
Aşağıdaki düzenekte 1'den 10'a kadar numaralandırılmış özdeş cam fanuslara içindeki topun yukarı taşınmasını sağlayan birer mekanizma yerleştirilmiştir. Aşağıdaki tabloda A, B, C tuşlarına basıldığında hangi cam fanustaki mekanizmanın çalıştığı ve topların kaç birim yukarı taşındığı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Tüm cam fanuslarındaki toplar en alt seviyedeki A tuşuna basılıyor. Çalışma mekanizmaları hareketlerini tamamladıktan sonra B tuşuna ve yine çalışma hareketleri tamamlandıktan sonra C tuşuna basılıyor. Buna göre son durumda hangi cam fanustaki top en yüksekte olur? Şöyle biraz aşağı kaydıralım. Evet, A tuşuna basıldığında numarası asal sayı olan cam fanustaki toplar bir birim yukarı taşınır diyor. Şimdi asal olanlar kimler? 2. O zaman bu bir birim yukarı çıkacak. Şöyle yazalım. 3 asal olduğu için bir yukarı çıkacak. 5 asal olduğu için bir birim yukarı. 7 bir birim asal olduğu için bir birim yukarı. Evet, yukarı çıkacak toplar şu an yazılı olanlar. Ve işlem bitti. B tuşuna basıldı. Numarası 3'ün katı olan cam fanuslardaki toplar 2 birim yukarı. 3'ün katı olan sayılara bakıyoruz. 3. 2 birim yukarı çıkacak bu. Yani toplamda 3 birimlik bir hareket yaptı. 6 2 birim yukarı çıktı. 9 2 birim yukarı çıktı. Evet, hareket eden topları yine gördük. Şimdi B mekanizması da bitti. Şimdi geldik C'ye basmaya. C mekanizmasına basıldığında numarası 30'un çarpanı olan cam fanustaki toplar 3 birim yukarı taşınır. Evet, burada 30'un çarpanı olan sayıları inceliyoruz. 1 30'un çarpanı olduğu için, yani 1 30'u bölebildiği için 3 birim yukarı çıkar. 2 30'u bölebildiği için 3 birim yukarı çıkar. 3 30'u bölebildiği için 3 birim yukarı çıkar. 4 30'u bölemez, hareket etmez. 5 30'u bölebildiği için çıkar. 6 30'u bölebildiği için 3 birim yukarı çıkar. 7 30'u bölemez. 8 30'u bölemez. 9 30'u bölemez. 10 30'u böldüğü için 3 birim yukarı çıkar. Yani toplamda 1 sayısı 3 birim, 2 sayısı toplamda 4 birim yukarı çıkmış oldu. 3 sayısı 6 birim yukarı çıkmış oldu. 4 hareket etmedi. 5 sayısı 4 birim, 6 sayısı 5 birim, 7 sayısı 1 birim, 8 hareket etmedi. 9 sayısı 2 birim, 10 sayısı 2 birim. En yükseğe kim çıkmış oldu? 3 çıkmış oldu. Cevap 19.
B olacak.
soru. A ve B kümesinin ortak elemanlarından oluşan kümeye A ile B'nin kesişim kümesi denir. Kısaca A ile B'nin kesişimi denir. A ile B'nin kesişimi A kesişim B sembolü biçiminde gösterilir. A kesişim B diye okunur. Aşağıda A ve B marka iki cep telefonun bazı özellikleri karşılaştırılmıştır. Bu özelliklerden A marka cep telefonunda var olanlar A kümesini, B marka cep telefonunda var olanlar B markasının elemanı olarak tanımlanıyor. Buna göre A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Yani biz şunu arıyoruz. İkisinde de var olan özellikleri arıyoruz. Evet, bakıyoruz. Bakın A, Bluetooth ikisinde de var. Çift hat birinde var, diğerinde yok, o yüzden gitti. GPS ikisinde de var. Ekrana dokunma ikisinde de var. Bakın bunlar kesişim kümesinin elemanları. Ön kamera ikisinde de var. Arka kamera ikisinde de var. Kamera yaklaştırma bakın birinde var birinde yok, o yüzden kesişimlerini almıyoruz. Android işletim sistemi ikisinde de var. MP3 çalma birinde var birinde yok, o yüzden almıyoruz. Suya dayanıklılık yine ikisinde de ortak olmayan bir özellik. Yüz tanıma ikisinde de yok. Polifonik zil çalabilme ikisinde de olduğu için alıyoruz. Bakın ikisinde de işaretlediğim toplam kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. O zaman 7 tane eleman ortaktır. Kesişim kümesi ise 7 soru.
20. eleman.
Selda Hanım satın almak istediği arabayla ilgili belirlediği bazı özellikleri ifade eden kümeler oluşturuyor. A kümesi 2016 model veya daha yeni arabalar. B kümesi fiyatı 95.000'den düşük olan arabalar. C kümesi kilometresi 30.000'den az olan arabalar. Aşağıda Selda Hanım'ın araba satın almak için gittiği mağazada beğendiği 4 arabanın bazı özellikleri verilmiştir. Selda Hanım verilen özellikler dışında tüm özellikleri aynı olan bu arabalardan birini satın almıştır. Selda Hanım satın aldığı araba A, B, C kümelerinden sadece bir tanesinin elemanı değildir. Sadece bir tanesinin elemanı değil derken üçünden ikisinin elemanı olmak zorunda, tamam mı? Bunu belirlemeye çalışıyoruz. Buna göre Selda Hanım hangi arabayı satın almıştır? Şimdi ilk önce şartları sağlayan kümeleri ben yuvarlak içine alacağım. A kümesi 2016 ve daha yeni arabalar. Bakın ikinci ve dördüncü araba. Devam ediyoruz. Fiyatı 95.000'den düşük olan arabalar. Fiyatı 95.000'den düşük olan araba bir tek üçüncü araba var. Kilometresi 30.000'den daha az olan arabalar. Kilometresi 30.000'den az olan araba birinci arabayla dördüncü araba. Şimdi sadece bir tanesi elemanı değildir derken kastı şuydu. Örneğin bir numaralı araba bakın sadece C kümesinin elemanı. 2 numaralı araba sadece A'nın elemanı. 3 numaralı araba sadece B'nin elemanı. Ama 4 numaralı araba hem A'nın hem de C'nin elemanı. O yüzden şu bağlaçtan dolayı cevap